Merhabalar, tekrardan beraberiz. Değerli anneler ve babalar, çocuğunuzu gerçekten koruyor musunuz? Yoksa hayatın zorluklarından uzak mı tutuyorsunuz? Niyetiniz iyi, üzülmesin, zorlanmasın ama hayat böyle değil. Hayat zorluklarla öğrenilir. Zorlanmamış çocuk ilk engelde pes eder. Duygusal dayanıklılık kas gibidir, kullanmadıkça gelişmez. Çocuğunuz düştüğünde hemen kaldırmayın. Sorun, nasıl kalkabilirsin diye. Bu soru verebileceğiniz en büyük hediyedir. Mükemmel ebeveyn yoktur ama çocuğuna hayatı öğreten her zaman kazanır. Beni dinlemiyor dediğinizi duyar gibiyim. O halde siz dinleyin ya da dinletin. Çünkü bir çocuk en çok duyulmadığı yerde kırılır. Dinlendiğinde ise iyileşir. Evet, bu sözler size dokunduysa beğenin ve paylaşın. Bir ebeveyne ilham olsun, bir çocuğun hayatına dokunsun.